Ya baksana insanlar ne kadar keyifli. Biz de mi acaba biraz aşağı inip eğlensek?
Yok ya, benim canım istemiyor.
Ay benim canım eğlenmek istiyor vallahi sevgilim. Ben aşağı inip takılacağım biraz. Anca sen de fikrini değiştir, yanıma gel. Hadi afiyet olsun. Nur, sen pek iyi bir parti kızı değilsin galiba.
Yoruldum da biraz.
İyi bakalım, hadi. Sana iyi dinlenmeler, bana da iyi eğlenceler o zaman.
Müsaadenle.
Güzel parti olmuş.
Kocan katılmıyor mu?
Senin de modelin katılmıyor galiba.
Demek ki ikisi de keyifsiz. Demektir ki sen keyiflisin.
Tabii keyifliyim ben. Kocamla kumamın arası bozuldu ya, niye keyifli olmayayım ki? Yani kocamı görüyorum, o kıza kavga ettiği için deli gibi üzülüyor. Yemeden içmeden kesiliyor. Ben niye moralimi bozayım, canımı sıkayım? Ama var ya Fırat, benim de adım İclal'se, kalbim de kırılsa, gururum da kırılsa o Nur denen kızdan kurtulacağım ben.
Korkma benim.
Hadi, hadi, hadi. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Evet. Evet ya. Evet işte bu Allah'ım çok teşekkür ederim. Evet. Evet işte hamileyim.
Pardon, Nur Hanım buralarda mı acaba? Göremedim. İçeri mi girdi kendisi?
Şuraya doğru gidiyordu en son ama.
Şu tarafa. Tamam, sağ ol.
Mutsuz olduğunu gördüm. Rahatsız etmek istemedim ama yine de dayanamadım, geldim.
Biraz yalnız kalmak istedim.
İstersen ben gidebilirim.
Yok. Gitmeyin.
Nur, ben çok iyi bir dinleyiciyimdir. İstersen bana anlatabilirsin.
Ben aslında pek iyi bir anlatıcı değilim.
Eğer seni yargılamamdan korkuyorsan,
Yargılamak?
yaşadıklarından dolayı seni suçlayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Bana açılabilirsin. Nur, Yiğit Kozan'la beraber olduğunu biliyorum.